Kim cesaret edebilir? Aldıklarıyla kalırlar.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk Hüso.
Kahveni getirem ağa.
Getir Hüso.
Ağam.
Ne oldu Aziz? Gitmiş mi?
Gitmiş tabii ağam. Başka çaresi var mı ki?
İyi.
Abim Yezda'ya baktığı gibi kimselere bakmadı. Anam çok uğraştı tabii bir daha evlensin diye. Tek oğul ya, soyumuz yürüsün diye. Ama abim karşı çıktı. Yezda'dan sonra hayatıma başka kadın giremez. Ben kimseye karım, kadınım demem dedi. Tabii bunlar senden önceydi. Hadi bahçeye inmiyoruz.
Sen git, ben geliyorum.
Yezda'dan sonra bir daha hiçbir kadın hayatıma giremez. Ben kimseye karım, kadınım demem dedi. Tabii senden önceydi bunlar.
Bu organik tarımla ilgili bir yazı gelecekti. Geldi mi?
He geldi ağam. Ziraatçı Emine verin dedin, biz de ona verdik.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam amca.
Müsaadenle ağam.
Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim amca, sağ ol. Buyur.
Bende bir emanetin var. İstanbul'dan geldi. Onu getireyim dedim.
Hayırdır amca?
Hayırdır oğlum, hayır. Şer bizde ne arar? Cihan'dan. Olanlardan dolayı nasıl üzülmüş. Kendini affettirmek için bunu yollamış.
Sağ olsun.
Ne de olsa kardeşsiniz. Bir arada büyüdünüz. Olur böyle tatsızlıklar.
Barış için gönderdiği hediye bile çok şey anlatıyor amca. Biz Cihan'la iki dünya bir araya gelse de anlaşamayız. Ama senin bende hatırın büyük. Bu yüzden bu hediyeyi kabul ediyorum. Biliyorsun, benimle ters düşmediği sürece Cihan'la bir sorunum olmaz.
Sağ ol oğlum. Affetmek büyüklüktendir. Bir ağaya da bu yakışır.